Berkay, yeni bir rekor mu yoksa?
İnşallah. Oo. Beni suya düşürecek.
Evet, balık çok güçlü. Acele etme.
Küçücük çıkar mı?
Balık güzel. Evet, bravo Berkay. Çok güzel Berkay. Sakin, acele etme.
<laughs> Çok zor.
Bu da çok güzel. Dur. Dur. Sakin. Gitsin, bırak. Sola doğru çek, şöyle çek sola doğru.
Geleyim mi?
Gel bana doğru gel. Oo, gitti. Sakin. Berkay sol, oltayı sola doğru çek. Ha öyle, yavaş yavaş yavaş. Sakin, acele etme, yorulsun. Sakin, sakin. Sakin. Ah. Ah.
Böyle olacak ya.
Ya Berkay kaptan ya.
Duran emmi selam olsun.
Babana bir şeyler söyle Berkay bu balığın ardından yani, şu ufacık.
Babam olsa bunun 10 katı daha büyüğünü
Evet. Şu kepçeyi bir tut bakayım. Eni bir karış. Şimdi çıkaracağım. Evet. Berkay.
Efendim.
Poz ver. Ne diyorsun babana?
Babam olsa bunlardan daha iyilerini tutardı. Ve layık da.
Bir gün
İnşallah nasip olacak.
Hep beraber. Babişko.